Merhaba sevgili dostlarım. Hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu gece ilk sahurumuzu yapacağız. Buradan bütün Müslüman alemine hayırlı ve bereketli bir Ramazan geçirmesini temenni ederim. Bugün menümüzde mercimek köftesi var. Buyurun geçelim yapılışına. Öncelikle bir bardak kırmızı mercimeğimi ben nişastasından arınana kadar yıkadım ve tencereme aldım. Üzerine üç su bardağı su ekledim. Bunu e, eriyene kadar pişirdim. Bu piştikten sonra üzerine iki bardak e, kısırlık bulgur ekledim ve ocağımın altını kapattım. Bir güzel karıştırdım. Kapağını örttüm. Yarım saatte bu şekilde demlendirdim ve kenara aldım. Şimdi soğanını hazırlamaya başladım. Bir, bir, e, bir tane büyük boy soğanım var. Bunu ince ince doğruyorum bir güzel. Tavamda bir su bardağından iki bardak eksik kadar sıvı yağ koydum. İçine soğanlarımı aldım ve soğanlarımı bir güzel karamelize olana kadar kavuruyorum. Soğanlarımın içine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Salça olarak ben yazdan kendim yaptığım e, biberle domates karışık e, salçam vardı. Onu kullandım. dört kaşık koydum ama benim salçam çok yoğun olmadığı için dört kaşık koydum. Eğer sizin salçanız yoğunsa iki kaşık yeterli gelecektir bu ölçülere. Salçamı da bir güzel kavurduktan sonra bulgurumun üzerine ilave edeceğim. Evet, salçalı sosumu bulguruma döktüm ve bunu biraz soğuması için kenara alıyorum. Bu sırada ben de yeşilliklerimi doğrayacağım. E, köftemin içine bir tatlı kaşığı toz e, pul biber, bir tatlı kaşığı da kimyon ekledim. Bulguruma bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim ve maydanozum, bir tutam maydanozum var. Maydanozumu doğruyorum. Ardından yarım bağ kadar yeşil e, soğanlarım var. Bunları da bir güzel ince olacak şekilde doğruyorum. Tarifimde bir buçuk limon suyu kullandım. Limonlarımın bir güzel sularını sıktım ve ilave ettim.
Yoğururken normalde e, hamur işi falan yaptığımda eldiven kullanmıyorum ama bunda eldiven kullanmamın sebebi e, çiğ köfteyi yoğururken veya sıktığımızda eldivenle çiğ köfteler daha parlak oluyor, daha pürüzsüz oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şekil verirken de eldivenle sıktığınızda çiğ köfte olsun, mercimek köfteleriniz daha güzel gözüküyor. İyice yoğurduktan sonra bulgurla mercimek birbiriyle özleştikten sonra son safhasında yeşilliklerimi ilave ediyorum ve yeşilliklerimi fazla incitmiyorum. Yani bir karışana kadar karıştırıp sıkıyorum köftelerimi. Evet arkadaşlar, ben şekil vermeye başladım köftelerime. Size yakından gösteriyorum da şeklini, pürüzsüzlüğünü, kıvamını. Evet arkadaşlarım, dostlarım, tarifimi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve destek vermeyi unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.